İyi günler hanımlar. Balım Örgü Sepeti YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Modelimiz mısır tekniğiyle oluyor. 3 renkten oluşuyor. Boyut olarak ideal bir lif. Lifimin yapım aşamalarına başlamadan önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Benden gelen videolardan haberdar olmak için zil butonunu tıklayabilirsiniz. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Lifimin yapım aşamalarına başlıyorum. Sarı ipliğimi alıyorum. 10 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İpimi tığımın üstüne almadan ilk zincir dibine bu şekilde sabitliyorum. Ve yuvamızı oluşturduk. İlmeğimi uzatıyorum. Bu yuvamızın içerisine 4 dolgulu bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Aralarda bir zincir. Tekrar aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar yuvamıza bir fıstık daha yapıyoruz. Topluyorum. Bu şekilde aralarda birer zincir çekeceğiz. Bu yuvamızın içerisine toplamda 12 tane fıstık yapıp gelelim. Yuvamızın içerisine toplamda 12 tane fıstık yaptık. Bir zincirimi çektim. İpimi tığımın üstüne almadan ilk fıstık tepesine bu şekilde sabitledim. Bir zincir çekiyorum ve sarı ipliğimi burada kesiyorum. Bu şekilde beyaz ipliğimi alıyorum. Modelimi aldım. Fıstık aralarında birer zincir çekmiştik. Herhangi bir zincir yuvasına bu şekilde ipliğimi sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzattım. Bu yuvanın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Arada 3 zincir çekiyorum. İpimi tığımın üstüne aldım. Bir sonraki zincir yuvasına bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Tekrar 3 zincir. Tekrar bir sonraki zincir yuvasına bir fıstık yapıyorum ve topluyorum. Bu şekilde. 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki zincir yuvasına bir fıstık yapıyorum ve topluyorum. Bu şekilde aralarda 3 zincir çekeceğiz. Sıra sonuna kadar bu uygulamayı yapıp gelelim. Sıramızın sonuna kadar yaptık. 3 zincirimi çektim. İlk yaptığım fıstık tepesine bu şekilde sabitledim. Bir zincir çekiyorum ve beyaz ipliğimi burada kesiyorum.
Bu şekilde. Tekrar sarı ipliğimi alıyorum. Fıstık aralarında geçiş yaptığımız 3 zincirli yuvanın herhangi bir yuvanın içerisine bu şekilde ipliğimi sabitliyorum. Ve bir zincir çekiyorum, ilmeğimi uzatıyorum. Bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. 3 zincir çekiyorum. Eğer eliniz gevşekse siz 2 de çekebilirsiniz. Tekrar aynı yuvanın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde. 3 zincir çekiyorum ve bir sonraki zincir yuvasına bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Tekrar 3 zincir. Tekrar aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekil. Tekrar 3 zincir, bir sonraki zincir yuvasına bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. 3 zincir çekiyorum ve aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde fıstık aralarında 3 zincir, geçişlerde 3 zincir çekiyoruz. Sıramızın sonuna kadar yapıp gelelim. Sıramızın sonuna kadar aynı uygulamayla yaptık. 3 zincirimi çektim ve ilk fıstık tepesine bu şekilde sabitledim. Bir zincir çekiyorum ve sarı ipliğimi burada kesiyorum. Bu şekilde oldu. Devam ediyoruz. Tekrar beyaz ipliğimi alıyorum. Modelimi aldım. Herhangi bir geçiş yaptığımız zincir yuvasının içerisine bu şekilde ipliğimi sabitledim. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzattım. Bir fıstık yapıyorum bu yuvamıza. Topluyorum. 3 zincir çekiyorum ve bir sonra gelen iki fıstık arasındaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Tekrar 3 zincir, tekrar geçiş yaptığımız zincir yuvasına bir fıstık yaptım, topladım. Tekrar 3 zincir, tekrar iki fıstık arasındaki yuvaya bir fıstık yapıyorum ve topluyorum. Bu şekilde aralarda 3 zincir çekeceğiz. Hem geçiş kısmındaki zincir yuvalarına fıstık yapıyoruz, hem de iki fıstık arasındaki yuvalara. Bu sıramızı da bu şekilde sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Sıramızın sonuna kadar yaptık. 3 zincirimi çektim. İlk fıstık tepesine bu şekilde sabitledim. Bir zincirimi çekiyorum ve beyaz ipliğimi burada kesiyorum. Tekrar sarı ipliğimi alıyorum.
Herhangi bir geçiş yaptığımız 3 zincirli yuvalarımız var. Herhangi birine bu şekilde ipliğimi sabitliyorum. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bir sonraki zincir yuvasına bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Tekrar 4 zincir, tekrar bir sonraki zincir yuvasına. Bu şekilde bir fıstık yapıyorum. Topladım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tekrar bir sonraki zincir yuvasına. Bu şekilde bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Bu sıramızı da bu uygulamayla yapalım. Geçişlerde 4 zincir çekelim. Sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Sıra sonuna kadar yaptım. 4 zincirimi çektim. İlk yaptığım fıstık tepesine bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum ve sarı ipliğimi burada kesiyorum. Beyaz ipliğimi alıyorum. Modelimi aldım. 4 zincirle geçiş yapmıştık. Fıstık aralarında herhangi bir zincir yuvasına bu şekilde ipliğimi sabitliyorum. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Bu yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. 2 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde. Devam ediyoruz. 2 zincir çektim. Bir sonraki zincir yuvasına bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. 2 zincir çektim. Aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Ve topluyorum. Tekrar 2 zincir, bir sonraki zincir yuvasına bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. 2 zincir çektim. Aynı zincir yuvasına bir fıstık daha yapıyorum. Ve topluyorum. Bu şekilde geçişlerde ve fıstık aralarında 2 zincir çekiyoruz. Her yuvamızın içerisine 2 tane fıstık yapıyoruz. Bu sıramızı da bu uygulamayla sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Sıramızın sonuna kadar aynı uygulamayla yaptık. Sıra sonunu beraber yapalım. 2 zincir çektim ve ilk yaptığım fıstık tepesine bu şekilde sabitledim. Bir zincir çekiyorum ve ilk iki fıstık arasındaki yuvaya bu şekilde geçiş yapıyorum. Yani bir üst sıraya geçiş yapmış olduk. İlmeğimi uzatıyorum. Bu yuvanın içerisine bir fıstık yapıyorum.
Topluyorum. 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum. Topluyorum. Bu şekilde. 2 zincir çektim. Geçiş yaptığımız zincir yuvasına değil, bir sonraki ilk iki tane fıstık arasına bu şekilde bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. Tekrar 2 zincir, tekrar aynı yuvamızın içerisine bir fıstık yapıyorum ve topluyorum. Bu sıramızda fıstık arasındaki yuvalara fıstıklarımızı yapacağız. 2 zincir çektim. Bir sonraki iki fıstık arasındaki yuvaya bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. 2 zincir çektim. Aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum ve topluyorum. Bu şekilde aralarda 2 zincir, fıstık aralarında 2 zincir. Arkadaşlar geçiş yaptığımız bir alt sırada geçiş yaptığımız zincir yuvalarına değil, bu sırada fıstık aralarındaki yuvaya bu şekilde 2 tane fıstığımızı yapacağız. Ve fıstık aralarında tekrar 2 zincir, geçişlerde 2 zincir. Bu uygulamayla sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Sıramızın sonuna kadar aynı uygulamayla yaptık. Sıra sonuna geldik. 2 zincirimi çektim. İlk yaptığım fıstık tepesine bu şekilde sabitledim. Bir zincirimi çekiyorum ve ilk iki fıstık arasındaki yuvaya bu şekilde geçiş yapıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Bir fıstık yapıyorum bu yuvamızın içerisine. Topluyorum. 3 zincir çekiyoruz. Tekrar aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum ve topluyorum. Bu şekilde. Tekrar 3 zincir, bir sonraki fıstık yuvasına bir fıstık yapıyorum. Topluyorum. 3 zincir çekiyorum. Aynı yuvamızın içerisine bir fıstık daha yapıyorum ve topluyorum. Bu şekilde bu sıramızı da bu şekilde yapacağız. Fıstık aralarında 3 zincir, geçişlerde 3 zincir. Sıra sonuna kadar yaptıktan sonra bir üst sıraya geçiş yapacağız arkadaşlar. Bir üst sırada da tekrar fıstık aralarında 3 zincir, geçişlerde 3 zincir çekeceğiz. Ve son 2 fıstık kalasıya toplamda 1, 2, 3, 6 sıra olacak beyaz iplikle olan kısmımız. Son 2 kısım kalasıya bu sırayla bir üst sıra fıstık aralarında 3, geçişlerde 3 ve son 2 sırada fıstık aralarında 4 ve geçişlerde 4 zincir çekeceğiz. Unutmayalım. Bu şekilde toplamda 6 sıra yapıp gelelim. 6 sıramızı üst üste yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Son 2 sırayı hem geçişlerde hem fıstık aralarında 4'er zincir çektim. Sizin eğer eliniz sıkıysa son sırada 5'er zincir de çekebilirsiniz. Beyaz ipliğimi ben kestim 6. sıra sonunda ve kiremit rengi ipliğimi alıyorum.
Lifimi aldım. Arkadaşlar bu kısımda en son sırada sarı fıstıklar yapmıştık. Herhangi bir sarı fıstık tepesine bu şekilde ipliğimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Siz fıstık boyutuna göre zincirinizi ayarlayabilirsiniz. Hemen ilk beyaz fıstık tepesine bu şekilde sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir üstteki beyaz fıstık tepesine bu şekilde sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir üstteki fıstık tepesine bu şekilde sabitliyoruz. 4 zincir. İpimizi tığımızın üstüne almıyoruz. Bu şekilde fıstık tepesine sabitliyoruz. 4 zincir. Bir üstteki fıstık tepesine bu şekilde sabitledik. Tekrar 4 zincir. Bu şekilde fıstık tepesine sabitledik. Bu kısımda arkadaşlar ipimi tığımın üzerine alıyorum. İki fıstık arasındaki yuvaya bir defa da aldım. İki defa da çektim. Trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum ve bu şekilde trabzanın belinde sabitliyorum. Tekrar bir kere ipimi tığıma doladım. Bu şekilde yuvanın içerisine 3 defa da çektiğim bir trabzan yapıyorum. 4 zincir çekiyorum ve trabzanın beline bu şekilde sabitliyorum. Tekrar bu uygulamayı toplamda 6 kere yapacağız. 4 zincir ve trabzanın beline bu şekilde sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın beline bu şekilde sabitliyoruz. Bir kere de alıyoruz. Bu şekilde 3 kere de çekiyoruz. 4 zincir ve trabzanın beline bu şekilde sabitliyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın beline bu şekilde sabitliyoruz. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane pirpirik oldu. İpimi tığımın üstüne almadan hemen dibindeki fıstık tepesine bu şekilde sabitliyoruz. Bu şekilde oldu. Bu bizim hem kenar oyamız olacak. 1, 2, 3, 4 zincir ve bu şekilde bir alttaki fıstık tepesine sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir alttaki fıstık tepesine bu şekilde sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir.
Bir alttaki fıstık tepesine bu şekilde sabitliyorum. 4 zincir, bir alttaki fıstık tepesine bu şekilde sabitliyorum. 4 zincir, bir alttaki fıstık tepesine bu şekilde sabitliyorum. 4 zincir ve hemen buradaki sarı fıstık tepesine bu şekilde sabitliyoruz. Tekrar 4 zincir, bir sonraki dilimimize geçiş yapıyoruz. Bu şekilde bir sonraki ilk fıstık tepesine. Uygulamamız hep bu şekilde olacak arkadaşlar. Bütün dilimlerimizin üzeri bu şekilde olacak. 4 zincir çekiyoruz. Bu şekilde fıstık tepelerine sabitliyoruz. Bu şekilde ve son fıstık tepesine sabitledik. Bu kısımda tekrar bu uygulamamızı yapacağız. İpimi bir kere tığımın üzerine doluyorum. İki fıstık arasındaki yuvaya bu şekilde 3 defa da çektiğim trabzan yapıyorum. 4 zincir çekiyorum ve hemen trabzanın beline bu şekilde sabitliyorum. Tekrar aynı yuvamızın içerisine bir trabzan yapıyorum. 4 zincir çekiyorum ve trabzanın beline bu şekilde sabitliyorum. Bu işlemi toplamda 6 kere yapacağız. 4 zincir, trabzanın beline bu şekilde sabitliyoruz. Çok zevkli bir model. Severek örebileceğiniz bir model. Umarım siz de beğenirsiniz. 5 ve sonuncu trabzanımızı yapıyoruz yuvanın içerisine. Bu şekilde. Tekrar ipimi tığımın üstüne almadan hemen dibindeki fıstık tepesine bu şekilde sabitliyoruz. Tekrar 4 zincir ve bir alttaki fıstık tepesine bu şekilde sabitliyoruz. 4 zincir, bir alttaki fıstık tepesine bu şekilde sabitliyoruz. 4 zincir, bir alttaki fıstık tepesine bu şekilde sabitliyoruz. Lifimizin yapım aşamaları bu şekilde devam edecek ve bu kısımda tekrar sarı fıstık tepesine ipliğimizi sabitleyeceğiz ve lifimizin yapım aşaması bu şekilde bitiyor. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Kendinize çok iyi bakın.